Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ala Resulüne Muhammedin salavat. Bugünkü dersimiz inşallah 9. sözün 5. nüktesindeki namazın derin manalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. İnsan fıtraten gayet zayıftır. Halbuki her şey ona ilişir, onu müteessir ve müteellim eder. Yani yaratılış itibariyle bir zafiyet var, zayıflık var bizle. Hem gayet acizdir. Halbuki belaları ve düşmanları pek çoktur. Hem gayet fakirdir. Halbuki ihtiyacatı pek ziyadedir. Hem tembel ve iktidarsızdır. Halbuki hayatın tekalifi gayet ağırdır. O yüzden lüzumlu işler yapmamız lazım. Ömür kısadır diyor. Lüzumlu işler pek çoktur diyor ya Üstad. O yüzden lüzumlu işlere bakmamız lazım. Hem insaniyet onu kainatla alakadar etmiştir. Halbuki sevdiği, ünsiyet ettiği şeylerin zeval ve firakı mütemadiyen onu incitiyor. Hem akıl ona yüksek maksatlar ve baki meyveler gösteriyor. Halbuki eli kısa, ömrü kısa, iktidarı kısa, sabrı kısadır. Yani insan ebediyet istiyor. İnsan bu dünyayla mutlu olamıyor. Üstad buraya kadar olan bölümde insanın yapısını anlattı. Ve bu yapıdaki, bu psikolojideki bir insan işte diyor bu vaziyette bir ruh fecir zamanında bir Kadir-i Zülcelal'in, bir Rahim-i Zülcemal'in dergahına niyazla, namazla müracaat edip arzu hal etmek, tevfik ve medet istemek ne kadar elzem. Değil mi? Yani düşünsene, sen zayıf bir varlıksın, aciziyetin var, fakriyetin var, tembel, iktidarsızsın, her şey seninle alakadar, değil mi? Bu psikolojide, bu yapıdaki bir insan ne yapacak? Niyazla, namazla müracaat edecek. Dertlerini anlatacak, arzu hal edecek ve İyyâke nestaîn, yani yardım isteriz demekle Fatiha'daki gibi bu İyyâke nestaîn ne kadar elzem değil mi? Ve peşindeki gündüz aleminde başına gelecek, beline yüklenecek vazifeleri tahammül için ne kadar lüzumlu bir nokta istinat olduğu bedahaten anlaşılır. Şimdi kudretini bilip, rahmetini bilip, istinad edip, imdad etmek ancak insana bu şekilde namazla olur. İşte Rabbinin varlığını hatırlayıp seninle beraber olduğunu, an be an olduğunu düşünmek sana bir mutluluk verir, sana bir güç verir. Sabah namazına bu niyetle başladığımız zaman insan dünyevi, uhrevi işlere sabırla, şükürle dayanır inşallah. Evet, geldik öğle namazına ve zuhur zamanındaki o zaman gündüzün kemali. Artık gençlik kemal olmuş, zevale meyledilmiş, yevmi işlerin avanı tekemmülü.
Yani öğleye kadar birçok iş ne yapmış? Artık yavaş yavaş tamamlanmış ve meşagilin tazyikinden muvakkat bir istirahat zamanı. İstirahat zamanı, yani artık dinlenme zamanı olmuş ve fani dünyanın bekasız ve ağır işlerin verdiği gaflet ve sersemlikten ruhun teneffüse ihtiyaç vakti. Nasıl beden öğleye kadar çalışan bir insan öğlen bir bedenini dinlendirme zamanı gerek duyduğu gibi insan da öğle namazına geldiği zaman artık o ruhunun bir teneffüse ihtiyaç vakti olduğu öğle namazına anlaşılır ve inamat-ı ilahiyenin tezahür ettiği bir andır. Peki bu durumda ruhu beşer o tazikten ne yapmak isteyecek? Kurtulmak isteyecek. Meşgalelerden kurtulmak isteyecek. Gafletten sıyrılıp manasız ve bekasız şeylerden çıkıp kayyum-u baki olan mün'im-i hakikinin, yani gerçek nimeti verenin o olduğunun dergahına o niyetle gidecek ve el bağlayarak ne diyecek? Yekün nimetlerine şükür ve hamd edip ve istihane etmek. Elhamdülillah diyoruz ya. Celal ve azametine karşı rüku ile aczini ishar etmek. Yani orada rükûa eğildiğimiz zaman celal ve azametini düşünüp acziyetimizi ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Kemali bir zevaline ve cemali bir misaline, misilsiz cemaline karşı secde edip hayret, muhabbet ve mahviyetini ilan etmek demek olan zuhur namazını kılmak ne kadar güzel, ne kadar hoş, ne kadar lazım ve münasip olduğunu anlamayan insan, insan değil. Evet, gelelim ikindi namazındayız. Asır vaktindeki o vakit hem güz mevsimi hazinanesini, ihtiyarlık haleti mahzunanesini ve ahir zaman mevsimi elmanesini andırır ve hatırlattırır. Yani mevsimin artık sonu güz mevsimidir. İnsanın sonu ihtiyarlıktır. Dünyanın sonu ahir zaman olduğunu düşündüğümüz zaman artık ikindi vakti bize yavaş yavaş yaprak dökümünü hatırlatır. Hem yevmi işlerin neticelenmesi zamanı, artık işler yavaş yavaş sonlanıyor. Hem o günde mazhar olduğu sıhhat, selamet, hayırlı hizmet gibi niyam-ı ilahiyenin bir yekûn-i azim teşkil ettiği zamanı. Yani o gün için Allah'ın bize vermiş olduğu o sağlığı, o güveni, aklımıza, bedenimize vermiş olduğu o selameti, ne yapıyoruz? Bugün bizi hangi hayırlı hizmette koşturdu diye ne yapıyoruz? Onu düşünüyoruz. Hem o koca güneşin ufule meyletmesi işaretiyle, yani artık güneş batmaya yakın bir hal alıyor. Yani insan bir misafir memur ve her şey geçici bir karar olduğunu ilan etmek zamanıdır. İnsan için artık bir misafir, bir memursun. Diğerleri için de zaten her şey bir geçicidir. Bir karar, yani kararsızdır artık ne? Artık yavaş yavaş hazırlanma zamanı gelme vaktidir.
Şimdi ebediyeti isteyen ve ebed için halk olunan ve ihsana karşı perestiş eden ve firaktan müteellim olan ruhu insan. Şimdi hep dedik ki ebediyet istiyoruz. Ebed istiyoruz. Lemalar 15'te, yani 3. lemada, hatta denilebilir ki alemi bekanın ve ebedi, ebedi cennetin bir sebebi vücudu şu mahiyeti insaniyedeki o şiddetli aşkı bekadan çıkan gayet kuvvetli arzuyu beka ve beka için fıtri umumi duadır ki Baki Zülcelal o şiddet sarsılmaz fıtri arzuyu, o tesirli kuvvetli umumi duayı kabul etmiştir ki fani insanlar için baki bir alemi halk etmiştir. Allah ne yapıyor? Biz fani insanlar için baki bir alemi ne yapıyor? Halk ediyor. Ve böylelikle ebediyet, insanoğlu sonsuzluk için yaratılmış olduğunu ve faniye, geçici olan şeylere razı olmamamız gerektiğini bize bir kez daha hatırlatıyor. İşte böyle durumda olan bir ruhu insan kalkıp abdest alıp şu asır saadetin, asır vaktinde ikindi namazını kılmak kadimi baki ve kayyum-u sermedinin dergahı samedaniyesine arz-ı münacaat ederek. Ne yapıyoruz? Allah'a burada münacatta Allah'a övgüler veriyoruz, söylüyoruz. Zevalsiz ve nihayetsiz rahmetinin iltifatına iltica edip hesapsız nimetlerine karşı şükür ve hamd ederek. İşte o semallahu men hamide, işte elhamdülillah diyerek ne yapıyoruz? Şükür ve hamdımızı belirtiyoruz. İzzet-i rububiyetine karşı zelilane rükûa gidip sermediyet-i uluhiyetine karşı mahviyet karane secde ederek. Ne yapıyoruz? Rükûa gittiğimizde işte Allahü Teala'nın işte ne yapıyoruz? Onun izzetini, işte kendimizin zilletini düşünüyoruz, zelilanesini düşünüyoruz, değil mi? Hakiki bir teselli kalp, bir rahat ruh bulup huzuru kibriyasında kemerbeste-i ubudiyet olmak demek olan asır namazını kılmak ne kadar ulvi bir vazife, ne kadar münasip bir hizmet, ne kadar yerinde bir borcu fıtrat eda etmek, belki gayet hoş bir saadet elde etmek olduğunu insan olan anlar. Gelelim akşam namazına, mağrip vaktindeki o zaman. Artık grup edecek bazı şeyler. Her şey. Hem kışın başlamasında yaz ve güz aleminin, nazenin ve güzel mahlukatının vedai hazinanesi içinde grup etmesinin zamanını andırır. Artık mevsimlerin grup etmesi gibi bütün canlılar da artık veda ediyor. Hem insanın vefatıyla bütün sevdiklerinden bir firak-ı elimane içinde kabre girmek zamanını hatırlatır. Yani ölüm artık haktır, gerçektir. El mevtu hakkun. İşte külü nefsin zayikatül mevt. Yani bunlar aslında Kur'an'ın hakikatlerini anlatıyor.
Hem dünyanın zelzele-i sekarat içinde vefatıyla bütün sekenesi başka alemlere göçmesi ve bu dar imtihan lambasının söndürülmesi zamanını andırır, hatırlatır ve zevalde grup eden mahbublara perestiş edenleri şiddetle ikaz eder bir vakittir. Yani burada yine faniye bağlanmamak gerektiğini bir kez daha hatırlatıyor. Artık alemin, dünyanın sekenesi, sakinleri başka alemlere göçtü ve artık buranın dar imtihan lambasının söndürülmesi zamanının geldiğini söylüyor. Artık kainat da ne yapacak? Kainatın ölümü de sonsuzluğun başlaması, yani başka alemlere inkılap edeceğini anlatıyor. İşte akşam namazı için böyle bir vakitte fıtraten bir cemali bakiye ayne-i müştak olan ruhu beşer. Yani fıtraten o güzelliğe muhtacız ve müştakız. Şu azim işleri yapan, bu cesim alemleri çeviren, tebdil eden kadim-i lemyezel ve baki la yezelin arş azametine yüzünü çevirip. Yani bu isimlere ne yapıyoruz? Aynadarlık ediyoruz ve o aynadarlıkla birlikte arş azamete karşı yüzümüzü ne yapıyoruz? Çeviriyoruz ve bu fanilerin üstünde Allahu Ekber deyip onlardan ellerimizi çekiyoruz. Yani Allahu Ekber diyerek aslında Allah'ım ben her şeyi geride bırakıyorum. Ben dünyayı terk ediyorum. Terk ettim, sana geldim diyoruz aslında. Ve onlardan ellerini çekip hizmeti Mevla için el bağlayıp daimi bakinin huzurunda kıyam edip elhamdülillah demekle kusursuz kemaline, misilsiz cemaline, nihayetsiz rahmetine karşı hamdü sena edip. Düşün, mükemmelliği var, işte misli yok, rahmeti sınırsız bir hamdü sena edip ne yapıyoruz? Allah'tan merhametimizi, ümidimizi kesmiyoruz. İyyâke nâbudu ve iyyâke nestaîn demekle muinsiz rububiyetine, şeriksiz uluhiyetine, vezirsiz saltanatına karşı arz-ı ubudiyet. İyyâke nâbudu derken arz-ı ubudiyet ve iyyâke nestaîn demekle de istihane etmek gerekiyor. Hem nihayetsiz kibriyasına, hadsiz kudretine, aziz izzetine karşı rükûa gidip bütün kainatla beraber, bak bütün kainatla beraber kendimiz ve kainatımızı bilmekle, yani şuurlu bir kul olmakla beraber zaaf faizini, fakr ve zilletini ishar etmekle Sübhane Rabbiyel Azim deyip Rabbi Azimini tesbih etmek.
Hem zevalsiz cemali zatına, tagayyürsüz sıfatı kutsiyesine, tebeddülsüz kemali sermediyetine karşı secde edip hayret ve mahviyet içinde terk-i masiva ile muhabbet ve ubudiyetini ilan edip hem bütün fanilere bedel bir cemil-i baki, bir rahim-i sermediye bulup Sübhane Rabbiyel Ala demekle zevalden münezzeh, kusurdan müberra Rabbi alasını takdis etmek. Burada sonra teşehhüd edip oturup bütün mahlukatın tahiyyat mübarekelerini ve salavat-ı tayyibelerini kendi hesabına o cemil-i lemyezel ve celil-i ya la yezale hediye edip ve Resul-i Ekrem'ine selat etmekle biatını tecdid ve evamirine itaatını ishar edip imanın tecdid ile tenvir etmek için şu kasr-ı kainatın intizamı hakimanesini müşahede edip Sani Zülcelal'in vahdaniyetine şehadet etmek. Şimdi biz teşehhüde oturduğumuz zaman orada ne yapıyoruz? Tahiyyatın hakikatlerini bilerek ve insan olarak da kendi hesabımıza ne yapıyoruz? Cenab-ı Hakk'a ne yapıyoruz? Onları takdim ediyoruz. Sonra Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü dediğimiz zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a selam etmekle ne yapıyoruz? Biatını tecdid ediyoruz. İşte onun tercümanı evamiri ilahi olduğunu ishar ediyoruz. Sonra bak orada selam var. Selam ve salat vardı. Barlar arkasında geçiyor. Hem Resul-i Ekrem hem abd hem Resul olduğundan ubudiyet cihetiyle salat ister. Risalet cihetiyle de selam ister ki ubudiyet halktan hakka gider. Mahbubiyet de rahmete mazhar olur. Bunu es-salat ifade eder. Risalet haktan halka bir elçiliktir ki selamet ve teslim ve memuriyetinin kabul ve vazifesinin icrasına muvaffakiyet ister ki selam lafzı onu ifade ediyor. Selam aynı zamanda bir yere girdiğimiz zaman selam verdiğimizde bizden sana bir zarar gelmez. Güven manası da ifade ediyor. İşte en sonunda eşhedü en la ilahe illallah diyerekten ne yapıyoruz? İman tecdit ve tenvir etmek için bu kasr-ı kainatın intizam hakimanesine müşahede ediyoruz. Ve Sani Zülcelal'in de vahdaniyetine şehadetlik ediyoruz. Hem saltanat-ı rububiyetin dellalı ve mübelli marziyatı ve kitab-ı kainatın tercümanı ayatı olan Muhammedi Arabi Aleyhisselatü Vesselam'ın risaletine şehadet etmek demek olan mağrib namazını kılmak. Yani o ilan ediyor. Neyi? Rububiyeti. Allah'ın rububiyetini Peygamber Efendimiz o ilan ediyor. Mübelli marziyatı, yani Cenab-ı Hakk'ın bizden razı olacağı neler varsa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize ne yapıyor? O hakikatleri anlatıyor. İşte kitab-ı kainatın tercümanı ayatı, yani kainatın keşfini Kur'an ve sünnetle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne yapıyor bize? Anlatıyor. Ve bu demek olan mağrip namazını kılmak ne kadar latif, nazif bir vazife, ne kadar aziz, leziz bir hizmet, ne kadar hoş ve güzel bir ubudiyet, ne kadar ciddi bir hakikat ve bu fani misafirhanede bakiyane bir sohbet ve daimane bir saadet olduğunu anlamayan adam nasıl adam olabilir? Evet, işa vaktine geldik. İşa vakti yatsı namazında vakit gündüzün ufukta kalan baki asarı dahi kaybolup gece alemi kainatı kaplıyor. Artık gündüz gece alemiyle kaplanıyor. Mukallebul leyli ve nehar olan Kadir-i Zülcelal'in beyaz sayfayı bu siyah sayfaya çevirmesindeki tasarrufat-ı Rabbaniyesiyle yazın müzeyyen yeşil sayfasını kışın soğuk beyaz sayfasına çevirmesindeki musahhar-ı şems vel kamer olan Hakim-i Zülkemal'in icraat-ı ilahiyesini hatırlatır. Artık gündüzün geceye, yazın kışa çevirmesindeki icraat-ı ilahiyesini hatırlatıyor bize işa vakti. Hem mürûr zamanla ehli kuburun baki asarı dahi şu dünyadan kesilmesiyle bütün bütün başka aleme geçmesindeki Halık-ı mevt ve hayatın şuunat ilahiyesini andırır. Hem dar ve fani ve hakir dünyanın tamamen harap olup azim sekaratıyla vefat edip geniş ve baki ve azametli alemi ahiretin inkişafında Halik-i arz ve semavatın tasarrufat-ı celaliyesini ve tecelliyat-ı cemaliyesini andırır, hatırlattırır bir zamandır. Hem şu kainatın malik ve mutasarrıf hakikisi, mabut ve mahbubu hakikisi o zat olabilir ki gece gündüzü, kış ve yazı, dünya ve ahireti bir kitabın sayfeleri gibi suhuletle, kolaylıkla çevirir, yazar, bozar, değiştirir, bütün bunlara hükmeder bir kadir-i mutlak olduğunu ispat eden bir vaziyettir. İşte nihayetsiz aciz, zayıf, hem nihayetsiz fakir, muhtaç, hem nihayetsiz bir istikbal zulümatına dalmakta, hem nihayetsiz hadisat içinde çalkalanmakta olan ruhu beşer, yatsı namazını kılmak için şu manadaki işada İbrahim vari la uhibbul afilin, yani batıp gidenleri sevmem deyip mabudu lem yezel, mahbubu la yezelin dergahına namazla iltica edip şu fani alemde ve fani ömürde ve karanlık dünyada ve karanlık istikbalde bir baki sermediyle münacaat edip bir parçacık bir sohbeti bakiye, birkaç dakikacık bir ömrü baki içinde dünyasına nur serpecek.
İstikbalini ışıklandıracak, mevcudatın ve ahbabın firak ve zevalinden neşet eden yaralarına merhem sürecek olan Rahman-ı Rahim'in iltifat rahmetini ve nuru hidayetini görüp istemek, hem muvakketen onu unutan ve gizlenen dünyayı o dahi unutup dertlerini kalbin ağlamasıyla dergah-ı rahmette döküp, hem ne olur ne olmaz ölüme benzeyen uykuya girmeden evvel son vazife-i ubudiyetini yapıp yevmiye defteri amalini hüsnü hatime ile bağlamak için salate kıyam etmek. Yani artık günün son kapanışını güzel bir ibadetle yapmak gerektiğini söylüyor. Yani bütün fani sevdiklerine bedel bir mabut ve mahbubu bakinin ve bütün dilencilik ettiği acizlere bedel bir Kadir-i Kerim'in ve bütün titrediği muzırların şerrinden kurtulmak için bir Hafiz-i Rahim'in huzuruna çıkmak. Hem Fatiha ile başlamak, yani bir şeye yaramayan ve yerinde olmayan nakıs fakir mahlukları medih ve minnettarlığa bedel bir kamil-i mutlak ve gani-i mutlak ve rahim ve kerim olan Rabbül Alemini methü sena etmek. Yani Elhamdülillahi Rabbil Alemin dediğimiz zaman. Hem İyyâke nâbudu hitabına terakki etmek, yani küçüklüğü, hiçliği, kimsesizliğiyle beraber ezel ve ebed sultanı olan Maliki Yevmiddin, o hesap gününün sahibidir. İntisabıyla şu kainatta nazdar bir misafir ve ehemmiyetli bir vazifedar makamına girip İyyâke nâbudu ve İyyâke nesta'in demekle bütün mahlukatın namına, bakın bütün mahlukatın namına, ustabaşıyız ya, İnsan bir ustabaşı diyordu. Kainatın cemaat kübrası ve cemiyet uzmasındaki ibadat ve istiyanatı ona takdim etmek. Hem ihtine sıratel müstakim. Ne diyoruz? Bizi doğru yola ilet demekle istikbal karanlığı içinde saadet-i ebediyeye giden nurani yolu olan sırat-ı müstakime hidayeti istemek. Hem şimdi yatmış nebatat, hayvanat gibi gizlenmiş güneşler, hüşyar yıldızlar birer nefer misüllü emrine musahhar ve bu misafirhane-i alemde birer lambası ve hizmetkarı olan Zat-ı Zülcelal'in kibriyasını düşünüp Allahu Ekber deyip rükûa varmak. Üstad bunları şimdi secdeyi, rükûyu anlatıyor ama sadece yatsı namazı için değil, bütün namazlar için de genel olarak cem etmiş durumda. Hem bütün mahlukatın secde-i kübrasını düşünüp, yani şu gecede yatmış mahlukat gibi her senede, her asırdaki enva-i mevcudat, hatta arz, hatta dünya birer muntazam ordu, belki birer muti nefer gibi vazife-i ubudiyet-i dünyeviyesinden emri kün feyekün ile tehris edildiği zaman, Yani alemi gayba gönderildiği zaman vakit nihayet intizam ile zevalde gurup seccadesinde Allahu Ekber deyip secde ettikleri hem emri kün feyekünden gelen bir sahya-i ihya ve ikaz ile yine baharda kısmen aynen kısmen mislen haşrolup kıyam edip kemerbeste-i hizmet-i Mevla oldukları gibi şu insancık onlara iktidaen Rahman-ı Zülkemal'in o Rahim-i Zülcemal'in bargâh huzurunda hayret alut bir muhabbet, beka alut bir mahviyet, izzet alut bir tezellül içinde Allahu Ekber deyip sucuda gitmek, secdeye gitmek. Demek ki secdeye muhabbetle, mahviyetle ve tezellülle secdeye gidiyoruz. Yani bir nevi miraca çıkmak demek olan işa namazını kılmak. Artık bu bilinçle ne yapıyoruz? Miraca çıkmış oluyoruz. Her ne kadar hoş, ne kadar güzel, ne kadar şirin, ne kadar yüksek, ne kadar aziz ve leziz, ne kadar makul ve münasip bir vazife, bir hizmet, bir ubudiyet, bir ciddi hakikat olduğunu elbette anladın. Demek şu vakit, şu beş vakit her biri birer inkılab-ı azimin işareti ve icraat-ı cesime-i Rabbaniye'nin emaratı ve inamat-ı külliye ilahiyenin alameti olduklarından borç ve zimmet olan farz namazın o zamanlara tahsisi nihayet hikmettir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ve sellim ala men erseletehu muallimen li ibadike liyuallimahum keyfiyate ma'rifatike vel ubudiyeti leke ve muarrifan likunuzi esmaike ve tercümanen li ayati kitabi kainatike ve mir'aten bi ubudiyeti li cemali rububiyatike ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Verhamna verhamil müminine vel müminat. Amin. Birahmetike erhamer rahimin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Temas salavat.